Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte muhallebili kadayıf tatlısı hazırlıyoruz. Hemen tarife geçiyorum, iyi seyirler. 260 gram çiğ kadayıfım var. Onları akşamdan çıkarıp biraz kuruttum. Daha sonra bu şekilde bölüyorum. İsterseniz makasla, dilerseniz elinizle bölebilirsiniz. Kadayıflarımın hepsini bu şekilde böldüm. Şimdi ocağımın başına geçiyorum. Geniş yayvan bir tavanın içerisine 3 yemek kaşığı tereyağımı aldım. Tereyağım eridikten sonra kadayıflarımı içerisine ekliyorum. Bu şekilde ekledim. Sürekli karıştırıyorum. Kadayıflarımızın rengi döndükten sonra içerisine 1 su bardağı toz şekeri ekliyorum. Bu şekilde 2 kaşıkla karıştırmaya başladım. Tava iyice ısındıktan sonra daha hızlı kavrulacaktır. Böyle altın sarısı rengini alana kadar kavuruyorum. Ve daha sonra o tavanın içerisinde bırakmıyorum. Tamamen oldu gördüğünüz gibi. Tavanın içerisinden çıkarıp soğumaya alıyorum. Tatlımızın muhallebisini hazırlıyorum. Tenceremin içerisine 1 litre sütümü aldım. İçerisine 1 su bardağı toz şeker, 2 yumurtanın sarısı, 4,5 yemek kaşığı un, hepsi tepeleme gördüğünüz gibi. 3 yemek kaşığı nişasta, buğday nişastası kullandım. Ve hepsini şöyle bir karıştırıyorum. Pürüzsüz hale gelene kadar karıştırdım. Daha sonra ocağıma alıyorum. Ocağımda katılaşıncaya kadar pişireceğim. Evet, katılaştı. Şimdi içerisine bir paket şekerli vanilin ekledim. Tekrardan içerisine tereyağı eklemeye gerek yok. Kadayıfımız da gerekli miktarda var. Muhallebimizi soğumaya aldım. Soğuduktan sonra tatlımızı hazırlayacağım bardakların içerisine kavurmuş olduğumuz kadayıfımızı ekliyorum. Böyle ben ikişer yemek kaşığı ekledim. Daha sonra çay bardağının arkasıyla böyle kadayıfımızı ezmeden her tarafına yayıyorum. Çok bastırmayalım. Sadece yaymak amaçlı kullandım. Soğumuş olan muhallebimizi böyle küçük bir kepçeyle bardaklarımın içerisine ilave ediyorum.
Evet, bardaklarımın tamamını muhallebiyle doldurdum. Şimdi içerisine tekrardan kavurmuş olduğum kadayıftan ekliyorum ve kaşıkla şöyle düzlüyorum. Kaşıkla güzelce düzleyelim. Evet. İkinci kez muhallebimi kuplarımın üzerine ekliyorum. Muhallebiniz kalırsa, kadayıfınız da kalırsa başka bir bardaklarda yeniden yapabilirsiniz. Ben bunlardan hariç 2 kup daha hazırladım. Şimdi yeniden üzerine kavrulmuş olduğumuz kadayıftan ekliyorum. Ve kaşıkla şöyle düzgünce üzerine yayıyorum. Artık tatlımız yavaş yavaş oluyor. Tatlımızı yarım saat dinlendirdikten sonra servis yapabiliriz. Evet, tatlımız hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.